Herkese selamlar arkadaşlar. Blum'a yeni bir sekme eklendi. Bir buton geldi memepad diye. Belki görenler vardır. Görmeyenlerin de bana çok fazla sorduğu bir sekmeydi. Ben de bu videoda bunu anlatacağım. Ekstra Blum'da kazanmanız için unuttuğunuz, atladığınız yerler varsa bunlara değineceğim. Şimdi Blum'un yol haritasıyla başlamak istiyorum. Listelenmeyle başlayalım. Çünkü en fazla sorulan, merak edilen şey bu. Şimdi Blum'un listelenmesi burada görmüş olduğunuz roadmap tamamlandığında listelenme duyurulacak arkadaşlar. Peki roadmap'in yani yol haritasının tamamlanmasına ne kaldı? Bunu anlatmak istiyorum. Şimdi Tribes kısmı geldi. Klan çoktandır var. Burada bu yol haritası güncellenmemiş. O yüzden yeşil değil Tribes kısmı. Memepad'de şu an geliyor, güncellemeler yapıldı. Wallet kısmı biliyorsunuz ki eklendi çoktandır. Ve burada Swaps işlemleri, Perps işlemleri de yakında aktifleşecektir diye düşünüyorum. Şu an iki bin yirmi dördün son çeyreğindeyiz, dördüncü çeyreğindeyiz ve bu tarihlerde yakın zamanda onlar da aktifleşecektir. Şimdi memepad kalıyor geriye. Memepad'de duyurulduğuna göre yol haritasını tamamlamış olacak. Peki ne zamana kadar bunu tamamlar? Muhtemelen Aralık ayının ortalarına doğru bunlarla alakalı gelişmeler, güncellemeler yavaştan tamamlanmış olacak. Peki listelenme ne zaman gerçekleşebilir? Listelenme konusunda A B D seçimlerini Blum beklemişti ve bunu yayınlarda ekipten birisi duyurmuştu. A B D seçimlerini bekliyoruz diye. Ve A B D seçimlerinden hemen sonra listelenme gerçekleştireceğiz demediler. Sadece seçimler geçtikten sonra listelenme gelebilir tarzında bir söylemi olmuştu. Bunu da size aktarmıştım bilmeyenler için. Şimdi listelenme iki bin yirmi beş yılının ilk çeyreğine sarkabilir dostlarım. Böyle bir ihtimali göz önünde bulunduralım. Detaylar şu an belirsiz. Bir kere bunu kafamıza koyalım. Ekstra olarak Blum'a giriş yapalım dostlarım. Bakın Blum'da memepad kısmını görüyorsunuz. Bu memepad nedir, neye yarıyor? Memepad sizin meme coin oluşturabileceğiniz bir buton olacak burası. Zaten Blum memepad Telegram kanalını açtı ve o da bir milyon takipçiye ulaştı şu an. Üyeye ulaştı. Yakında Memepad'in de geleceğini burada bize söylüyor. Kendi meme coin'inizi oluşturabileceğinizden bahsetmiş. Ekstra oluştururken nelere dikkat etmeniz gerektiğine değiniyor bu grupta. Böyle bir yenilik var. Bu da aklımızın bir köşesinde dursun. Yavaştan wallet kısmına gelelim. Bakın burada Reserve kısmı, Send kısımları var. Yakında Perps de gelecektir ve yol haritasını tamamlamış olacak. Şu an Blum sadece Gate nokta i o Pre-Market'ta listeli. Fiyatına da oradan bakabilirsiniz. Önce bu tür, bu tarz projeler Pre-Market'ta listeleniyor. Örneğin Gate nokta i o'da, Bitget'te, KuCoin'de, Gibi bu şekilde pre-market'ta listelendikten bir süre sonra borsa listelenmeleri de gelmiş oluyor, duyurulmuş oluyor. Bunu da belirtmiş olayım. Ekstra bakın earn kısmına geldiğinizde Blum'da bu görevleri atlamamanızı öneririm. Burada bakın çeşitli quest'ler var. Bunları tamamlayın. Open diyelim. Bakın burada airdrop dağıtılacak mesela. Burada bunların hepsini Telegram kanalına katıl diyor. İşte X takip et diyor. Cüzdan bağla diyor. Bunları tamamlayıp bin Blum puanı kazanıyorsunuz ve buradaki airdrop'a da katılmış oluyorsunuz. Bunları tamamlıyorsunuz. Ekstra Proof of Activity var. Burada arkadaşlar bin Blum puanı kazanıyorsunuz ve ton işlemi yapıyorsunuz. Airdrop'unuzu etkileyebilir bu. Yapmanıp, yapıp yapmamanız size kalmış bir öneride bulunamam burada, bilginiz olsun. Ekstra videoların kodları oluyor. Bu kodları Telegram kanalımda paylaşıyorum anlık olarak. Şu an üç tanesini paylaşmadım. Onları da paylaşacağım ve bütün Telegram botlarını bir post halinde paylaşıp sürekli güncelliyorum. Telegram kanalımda sabitlediğim kısımda bunları görebiliyorsunuz. Yani akademi kısmına geldiğinizde burada herhangi bir videonun kodunu kaçırdınız, yazmadınız. Gelip buradan Telegram kanalımda kontrol edip buraya cevabını yazıp iki yüz elli Blum puanı da kazanabilirsiniz her YouTube görevi için ve buradaki görevleri de tamamlamış olursunuz. Airdrop dağıtımında nelere dikkat edilecek, kriterler neler? Şu an bunlar belirsizdir. Blum'daki son durum bu şekilde. Dediğim gibi bir listeleme olursa ya iki bin yirmi dördün Aralık ayının ortalarına doğru olacak ya da iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde, yani ilk üç ayında olacak. Şu an tarihler belirsiz ama yol haritasının yavaş yavaş bittiğini sizlere belirtmek istiyorum. Yani bitiş aşamasına geldiğini dile getirmek istiyorum. Ekstrada Blum'da yüz binden fazla puanınız varsa bu sizin iyi bir miktar alacağınız anlamına gelmiyor dostlarım. Blum geliştiricilerinden birisi bir yayında yüz binden fazla Blum puanı olanların ortalamanın üstünde olduğunu söylemişti. Fakat şu an durum bu şekilde değil. Çünkü bunu söylediği günden itibaren iki buçuk ay geçti ve iki buçuk ayda da neredeyse yüz bin puana yaklaşabiliyor insanlar. Nasıl yaklaşıyor? Earn kısmındaki tüm görevleri tamamlıyor. Elindeki tüm drop game'leri kullanıyor. sekiz saatte bir farming'e hiç atlamıyor ve bu şekilde yüz bin Blum puanına yaklaşıyor. Bilginiz olsun. Tüm detaylar bunlardı. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.